Çukur dizisi oyuncularının gerçek eşleri ve sevgililerini derledik. Dizide Ayşe karakterini canlandıran İrem Altuğ, Necip Memili ile sevgilidir. Akın rolüyle izlemiş olduğumuz Burak Dakak, Büşra Gündüz ile sevgilidir. Sultan karakterini canlandıran Perihan Savaş, eşi ya da sevgilisi yok. Meke karakterini canlandıran Aytaç Uşun, Mutlu Ulusoy ile sevgilidir. Celasun karakterine hayat veren Kubilay Aka, Miray Daner ile sevgilidir. Dizide Efsun karakterini canlandıran Damla Sönmez, Ushan Çakır ile sevgilidir. Dizide Nehir karakterini canlandıran Hazal Subaşı, set arkadaşı Rıza Kocaoğlu ile sevgilidir. Dizide Cengiz karakterini canlandıran Mustafa Avkıran, Övül Avkıran'la evlidir. Dizide Seren karakterini canlandıran İrem Sak. Dizimize yeni dahil olan İrem Sak'ın eşi ya da sevgilisi yoktur.
Dizide Aliço karakterini canlandıran Rıza Kocaoğlu. Yine videomuzun başında belirttiğimiz gibi set arkadaşı Hazal Subaşı ile sevgilidir. Dizide Vartolu Saadettin karakterini canlandıran Erkan Kolçak Köstendil, Cansu Tosun'la evlidir. Ve dizimizin yamaçı Aras Bulut İynemli, Bige Önal'la sevgilidir.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.